Merhaba arkadaşlar. Watch 6 saatimizin telefon üzerinden nasıl programını yükleyebileceğinizi göstereceğim. Saatinizi açtıktan sonra menü üzerinden uygulama işaretli olan ikona tıkladıktan sonra karşınıza bir QR kod gelecektir. Yüksek bir model telefon kullanıyorsanız kamera üzerinden direkt okutup uygulamayı bulabilirsiniz. Bu şekilde direkt internet tarayıcısına yönlendiriyor. Siz de telefonunuzun modeline göre seçeneklerden seçerek indirim sağlayacaksınız. Şu anda biz iPhone model üzerinden deniyoruz. iOS versiyon indireceğiz. Bu şekilde direkt uygulamaya aktaracaktır. Eğer ki Android bir cihaz kullanıyorsanız aynı şekilde bir üst taraftaki seçeneği tıklayarak uygulamayı indirebilirsiniz. Düşük model telefonlara sahip iseniz direkt kamera üzerinden eğer ki QR kodu okutamıyorsanız QR kod okuyucu programları var. Onun aracılığıyla indirim sağlayabilirsiniz.
To all local international codes.